Merhaba sevgili arkadaşlar. Abdest nasıl alınır? Haydi hep birlikte öğrenelim. Sevgili Peygamberimiz abdest alırken önce niyet edip besmele çeker. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra ellerini 3 defa parmak aralarını ovuşturarak yıkardı. Ardından sağ eliyle 3 kez ağzına, 3 kez de burnuna su vererek onları temizlerdi. İki avucuna su alarak saç bitiminden çene altına ve bir kulak yumuşağından diğerine kadar yüzünü güzelce yıkardı. Önce sağ, sonra sol kolunu dirsekleriyle birlikte kuru bir nokta kalmayacak şekilde 3 kez yıkardı. Sağ elini ıslatarak başının 4'te birini mesederdi. Ardından her iki elini de ıslatıp serçe parmağıyla önce iki kulağını, daha sonra üç parmağının dışıyla boynunu mesederdi. Önce sağ ayağını, sonra sol ayağını parmaklarından başlayarak topuğu ile birlikte 3 kez yıkardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim benim aldığım şu abdest gibi abdest alır da sonra kalkıp 2 rekat namaz kılarsa ve kıldığı bu namazda aklına dünyalık getirmezse Allah onun geçmiş günahlarını bağışlar.
Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve hatırlatıcıyı açmayı sakın unutmayın.